Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok değişik bir tarifle karşınızdayım. Bugün tatlı pizza yapacağız. Evet, yanlış duymadınız, tatlı pizza. Bunun içine hiçbir şey koymayacağız. Sadece çikolatayla üstüne biraz çilek, bir de pudra şekeri dökeceğiz. Çilekleri doğrayacağız tabii, dilimleyeceğiz. Hemen malzemelerimi tanıtayım isterseniz. Burada bir buçuk bardak unum var. Yarım bardak suyum var. Bir yemek kaşığı zeytinyağı var. Bir tatlı kaşığı kuru maya var. Yine bir yemek kaşığı da sütüm var. Bir de bir çimdik tuz ekleyeceğim. Burada da üstü için çilek var. Bir de içine hiçbir şey koymayacağız zaten. Sadece çikolatayla pudra şekeri koyacağız. Şimdi yapımına geçelim. Unumu ekliyorum ki karıştırma kabıma. Şimdi bunun ortasına biraz havuz gibi açacağım. Suyla mayayı ekleyeceğim. İlk önce mayamı ekliyorum. Şimdi de yavaşça suyumu ekliyorum. Şimdi bunları biraz karıştırıyorum. Çok yüksek devirde değil. Şimdi onlar yoğrulurken biz de bir çimdik tuz ekliyoruz. Yani yaklaşık bir çay kaşığı. Biraz bekleyeceğiz. Sonra içine yağ ve süt ekleyeceğiz. Şimdi yağımı ekliyorum. Ve kenardan ekliyorum. Şimdi o yağ da e, iyice iç içe geçecek hamurla birazdan. Şimdi de sütümü ekliyorum. Şimdi artık makineyle işim bitti. Ben bunun hepsini topluyorum şimdi. Biraz elle yoğuracağım. Evet arkadaşlar, hamurumu çıkardım. Şimdi bununla biraz yoğuracağım. Çok yumuşak bir hamurum oldu. Şöyle göstereyim. Böyle parmakla bastığınızda şey olması lazım. Biraz içine göçmesi lazım.
Bu tatlı pizza olacağı için içine yani hamurun tadı ne tuzlu ne de şekerli olması lazım yani. Tatsız olması lazım hamurun. En sonda biraz ıslaklığını aldığınızda hamurun şöyle alın. Biraz yuvarlayın şöyle. Sonra şimdi şöyle kenardan alıp ortaya atın hamuru böyle. Böyle kenardan alıp ortaya atın şöyle. Şöyle kenardan alıp ortaya atın. Sonra da yine şöyle aynı yuvarlayın şöyle hafiften. Orta altına şey yapın sadece. İçine hava giriyor ve çok mayalar çok daha şişiyor. Yani hamurumuz daha çok kabarıyor. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu mayalamaya bırakıyoruz. Streç filmle kapatacağım şimdi bunu. Kapatıyorum. İyice kapatalım ki hava girmesin içine. Sonra kapattığınızda da şöyle bir bıçakla, keskin bir bıçakla kesin. Evet arkadaşlar, hamurum yaklaşık yarım saat kırk dakika mayalandı. Şimdi bunu biraz havasını alacağız. Hem de hamurumuzu açıp şuradaki gördüğünüz borcama koyacağım. Siz isterseniz hamurunuzu bir saatten daha fazla da bekletebilirsiniz. Bir saat de bekletebilirsiniz. Ben biraz daha az beklettim. Burada işte üstünü süsleyeceğim malzemeler var. Tabii bunu şey unlayacağım. Bunu biraz unladım. Şimdi hamurumu alıyorum. Hepsini sıyırarak almaya çalışıyorum. Hamurum yumuşacık olmuş. Şimdi bana böyle vuruyorum bir. Havasını alıyorum. Sonra buraya alıyorum. Şimdi bunu ilk önce bir elimizde top yapacağız. Arkadaşlar hamurumu böyle biraz daha vurabilirsiniz. Yumuşacık zaten hamur. Burada da hamur kesme aletlerimi aldım. Bunu koydum şimdi. Bunu keseceğim. Bu biraz büyük çünkü. Göstereyim şöyle içine. Hava kabarcıkları var. Bunu şimdi yine top haline getiriyorum. Biraz unluyorum. Hem tep hem hamuru hem de oklavamı. Açıyorum hamurumu. Siz tepsinin, tepsinizin ölçüsünü alıp açabilirsiniz. Ben de öyle yaptım. Böyle biraz yuvarlak yapmaya çalışın hamurunuzu. Siz istediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Hamuru eğer kalın sever, seviyorsanız kalın yapın. Orta incelikte istiyorsanız orta incelikte yapın. İsterseniz de benim gibi ince seviyorsanız da ince yapın hamurunuzu. Özgürsünüz bu konuda. Evet arkadaşlar, hamurumu gördüğünüz gibi böyle açtım. İncecik oldu. Şimdi bunu da kenarlarını katlıyorum.
Şöyle biraz bastırın hatta kenarlara. Gördüğünüz gibi. Siz isterseniz pizzanızın tabanına piştikten sonra karamel de sürebilirsiniz. Çok yakışır. Evet arkadaşlar, hamurumuzu ayarladık gördüğünüz gibi. Şöyle kenarlarını da katladık. Şimdi tepsime alacağım hamuru. Şöyle bir tane spatula ya da benim gibi bir hamur aletiyle de alabilirsiniz. Çok azıcık da un serpeceğim üstüne. Şimdi burada çatalım vardı. Bununla böyle delikler açıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim pizzamı. Şöyle delikler de açtım. Bunu şimdi fırına atacağım. Şimdi normal pizzada malzemeleri koyup pişirilir. Çünkü malzemeler orada çiğdir. Burada ama pişecek bir malzeme yok. Pudra şekeri eğer pişerse erir zaten. Bu da çikolata da yanar. Muzla çilek de aynı şekilde. O yüzden burada e, hamuru pişireceğiz. Sonra piştikten sonra da üstüne diğer malzemeler ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuz, hamurumuzun pişmesine az kaldı. O sırada biz de malzemelerimizi doğrayacağız, hazırlayacağız. Şimdi şurada muzum var. Sonra muzun uçlarını alıyorum. Sonra bunu ince ince doğruyorum. Siz isterseniz bu kadar ince de doğramak zorunda değilsiniz. Ben ince doğruyorum çünkü çok ağza gelmesini istemiyorum. Şimdi bu muzlarım oldu. O sırada da çileklerimi suda beklettim. Hem de yıkadım iyice. Ne yapacağımızı hemen göstereceğim. Şunun sapı varmış. Ben şu sapı hemen ayırdım. Bunu böyle doğruyorsunuz. Şimdi tüm çilekleri aynı işlemi yapacağım. Şöyle ucunu kesip düzeltiyorum ucunu. Sabit dursun diye. Evet arkadaşlar, pizza hamurum pişti. Şimdi buna üstüne çikolata süreceğiz. Alıyorum şöyle bir dolu kaşık. Şöyle koydum. Ve bunu sürüyorum. Fırından da yeni çıktı, sıcacık. Elim yanıyor <laughs> arada. Çikolata zaten biraz katı olduğu için bunun sıcaklığıyla da hemencecik eriyor. Gördüğünüz gibi harika görünüyor şu an. Şimdi muzlarımı dizeceğim üstüne böyle. Siz gelişi güzel de atabilirsiniz.
Dizebilirsiniz. Şimdi sıra çileklerde. Bunu da şey istediğiniz gibi karışık atabilirsiniz. Sonra şuralara da çilek koydum. Şimdi de taçlandıracağız bunu. Hindistan cevizi elimdeki toz halinde. Çok güzel görünüyor zaten. Burada da pudra şekerim var. Öyle yavaş yavaş ekliyorum. Evet arkadaşlar, pizzamız pişti. Üstüne de ıı, çikolata, muz ve çileği de koydum. Sonra üstüne süs olarak da pudra şekeriyle Hindistan cevizi de koydum. Ve dilimledim. Şimdi tadına bakacağım. Çok güzel görünüyor. Görünüşe laf yok zaten. Şimdi bir tane tadına bakıyorum. Çok güzel olmuş. Bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin. Hamurunu siz biraz daha kalın da yapabilirsiniz. Ama mutlaka ama mutlaka bu tarifi deneyin. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.